Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yigit Kadir turnuvasında son iki haftaya geldik. E, maçların bitmesine, ligin bitmesine iki maç kaldı. Ordu Spor'la Adil kardeşimiz şu anda avarajla liderliği ele geçirdi. Türkoğlu'yla Adnan kardeşimiz ikinci sırada. İkisinde altmış üç puanı var. Tuzlalı'yla Emre kardeşimiz altmış bir puanda. Erzurumspor'da Emrullah altmış puanda. Keçi, Keçiören Gücü'yle Onur da elli dokuz puanda. Mustafa elli sekiz puanda. Roney elli beş puanda. Cemre elli beş puan. Emin elli puan. Harun kırk sekiz. Halil yani Azureus kırk yedi. Emre Mor kırk üç. Eurobasket yani Furkan kırk iki. Ben Deniz, Özcan Deniz <laughs> otuz üç puandayım. Murat yirmi dokuz, Berker yirmi bir, Artev on beş, Baran da on puanda ligde şu andaki puan, puan durumu. Yani hakikaten kıyasıya bir lig geçiyor. Ee, benim şu andaki duruma bakmayın. Ben bütün maçlarda taktik denedim. Taktik denemeye de devam ediyorum. Ha, bir daha turnuva olur mu? Ee, büyük bir ihtimalle bir daha turnuva yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Yani değmiyor. Verdiğiniz emeğe değmiyor. Ee, harcadığınız zamana değmiyor. Değmiyor işte yani. Gerek de yok. Şu anda Ordu Spor'da Adil kardeşimiz altmış üç puanda. Hemen e, Eyüpspor, Giresun, Giresun, Bolu ve Erzurum'un son maçlarına bakalım. Eyüp, Giresun, Bolu. otuz yedinci haftaya bakalım. Ee, he, Emre benle oynuyor. Emre, ben taktik deniyorum açıkçası ama sana bir çember takabilir miyim? Takabilirim Emre kardeşim. <laughs> Yani belli olmaz. Emrullah Adana Spor'la oynayacak. Ee, büyük bir ihtimalle bu maçı e, Emrullah'ın almasını bekliyorum. Diğer maç bakalım, e, Adnan Kocaeli deplasmanında Emre Mor'la deplasmanda oynayacak. Kazanabilir mi? Kazanırsa çok büyük bir avantaj ele geçirir. Onur kendi evinde Murat'la oynayacak. Onur kazanır diye düşünüyorum. Ligin diğer şeyinde e, Ordu Spor deplasmanda artık çok rahat geçeceğini tahmin ediyorum. E, Mustafa ile Rooney'in maçı da beraberlik kokan bir maç ama belli de olmaz. Kupa maçı ayrıca de kupa maçında da Cemre Kibar'la e, Harun kardeşimiz finalde oynayacaklar. Şimdiden ikisine de başarılar dilerim. Vaktim olursa sadece kupa için özel bir video çekeceğim inşallah. Ama fazla vaktim olmuyor arkadaşlar ama şartları zorlayacağım sizin için. Son haftada bakalım Tuzla Boluspor Göztepe ile oynayacak deplasmanda yüzde doksan kazanır. Ee, Emre kardeşimiz. Yani burada bir bakalım Emre benle oynayacak. He. Ve ayrıyetten Göztepe deplasmanda üç puan garanti. Bende de üç puan alır mı almaz mı bilmiyorum. Hadi kötü bir senaryo dört puan olduğunu fazla dedim. Boluspor'a dört puan yazdık. Hemen Giresunspor'a bakalım. Sakarya ile oynayacak, çok zor gözükmesine rağmen Giresunspor'un yani Adnan kardeşimizin bu maçı alacağını tahmin ediyorum. Ona da üç puan yazdık. Ondan sonra Giresun kimin oynayacakmış? Emre Mor. Zor bir deplasman ama buradan hiç olmadı bir, bir puan alır düşünüyorum ama Adnan'ın kazanacağını ben tahmin ediyorum. Adnan'a altı puan yazdık. Emre'ye dört puan yazdık. Evet, Dana'nın kuyruğu bu maçta kopacak. Adil ile Onur'un maçı üç ihtimalli bir maç. Yani hiçbir şey diyemiyorum. Ama içinden bir geçen sesi söylersem size beraberlik diye geçiyor. Ordu Spor'a bir puan yazalım. Burada kimin oynayacakmış Ordu Spor? <coughs> Ordu Spor'un dört puanı garanti. Başka kim demiştik? Bir de Erzurum vardı. Erzurum, o Mustafa deplasmanı çok tehlikeli. Yani bu maçtan puan alır mı? En kötü bir puan alır diye düşünüyorum. Yani beraberlik de olur, mağlubiyet de olur, galibiyet de olur. Bu maça hiçbir şey diyemeyeceğim. Sadece e, Erzurumspor ya üç puanı garanti. Hemen lig, lig tablosuna geldiğimiz zaman hesap kitaplar yapıyoruz yani. Eğer ki Adnan altı puan alırsa yüzde yetmiş, yüzde yetmiş çok fazla olur. yüzde altmış şampiyon olur gibi düşünüyorum. Ee, ikinciden başladım. En son o Adil'e geçeceğim. Emre de iki maçtan da beni de kazandığını fazla da altmış yedi olur ama e, Adnan'ı geçemiyor. Adnan'a da hadi bir beraberlik yazalım. altmış yedi olur. altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi. Aa, <laughs> avaraja bakar. Valla Erzurumspor'da Emrullah'ın işi zor. İki maçını da alsa altmış altı oluyor. Biraz zor. Ordu Spor'un da dört puanı desek, yani çünkü e, Keçiören'le Onur'la maçı var. Onun da zor. altmış yedi olur. Yani lig sonunda üç tane altmış yedi puanı görürsek şaşırmayın arkadaşlar. üç altmış yedi olur mu? Olur. Ama iki tane altmış yedinin olacağını tahmin ediyorum. En az ikisinin altmış yedi puanda olacağını tahmin ediyorum. Averajlara baktığımız zaman e, Ordu Spor'un otuz iki averajı var. Adnan'ın Adnan'ın averajı çok azmış ya. on üç.
Emre'nin de otuz üç avarajı var. Hmm. Bu iş avaraja kalırsa Adil ligi bit-, birinci bitirecek gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani siz de eğer ki videoyu seyrettiyseniz yorumlar kısmına yazarsınız. Ee, ama tahmin ederim ki videoyu tamamıyla seyreden arkadaş yok. Burada bir antiparantez, bakalım yorumlarda göreceğiz mi? Her neyse, e, anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Anlatacağım da bir şey yok. Güzel bir lig oldu. Katılan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Özellikle yani mağlup olmalarına rağmen şu son dört sıradaki arkadaşlara ayrıca teşekkür ederim. Ligi bırakmadılar. Yani bu O S M sonuçta bir oyun arkadaşlar. Keyif almak lazım. Yensen de yenilsen de keyif almak lazım. Ayrıyetten teşekkür ederim onlara. Yani istifa etmedikleri için teşekkür ederim. <clears throat> Ligdeki hayal kırıklığı, her neyse onu lig, lig sonucu yaparım ama ligdeki beni hayal kırıklığına uğratan kim derseniz benim ekipteki arkadaşlarım, ligdeki Azores ve Eurobasket ligde hayal kırıklığı yarattı bana. Yani daha üstlerde bekliyordum onları. Ee, şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Onur ilk başta da biraz daha iyi başlasaydı daha da iyi olurdu. İlk başta da bayağı bir kötü başladı. Çünkü Onur'u ben eskiden de biliyorum. İyi bir menajer. İyi bir arkadaş. Ee, güzel bir arkadaş. Selam olsun ona da buradan. Yani dediğim gibi güzel bir lig oldu. Keyifli bir lig oldu. Ama bir daha yapar mıyım bir ligi? Böyle bir lig açıkçası zor gibi gözüküyor. Yani, e, gerek de yok. Anlatacağım da başka bir şey yok arkadaşlar. Ben de kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.